Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra Panini Adrenalyn iki bin yirmi üç kart açılışı yapacağız. Yapacağız. Ee, ara vermiştim kanala ama geri dönmeye karar verdim. O zaman başlayalım. Uzun zamandır açmadım ben de. İlk paketten başlayalım. Tripod yoktu bir de yazlıkta. O yüzden bununla yetinmeye çalışıyorum şimdilik. Hadi karta geçelim. Açtık. İlk başta ben detay göstereceğim. Vinicius Junior, Real Madrid. Biraz şöyle tutayım. Heh, ve daha güzel sen. Vinicius Junior. Ee, diğerini hemen göstereyim. Kaptan Sergio Busquets, Barcelona. Kaptan kartını sağa koydum. Sonra e, olim, Bakan, Bakan bu geldi. Olympiakos galiba, adını unuttum. Dominator Hulk. Güzel bir kart. Uzun zamandır açmadım. Çok heyecanlıyım ya. Şimdi diğeri Valentin Rongier. O Marsilya. Ve formada Ajax forması. O zaman diğer karta da geçiyoruz. İnşallah Top Master çıkar. Şöyle açayım. Size de göstereyim. Ee, Yaremchuk Kulüp Brugge'dan. <coughs> Mayer yine Kulüp Brugge'dan. Lopez Marsilya. M- e, Magician Bruno Fernandes Manchester United. Ve burada Game Changer Christian Eriksen var. Güzel. Şu anda en iyi çıkan bu. Şöyle göstereyim hatta size. Bayağı güzel parıl, parlayan şey yapmışlar. Bir de böyle bir forma. Şimdi diğerine geçelim. Defans oyuncusu varmış burada. Bakalım kim? Molina. Atletico Madrid'den Molina. Lisandro Martinez Manchester United. Ee, Poznan'dan Pereira. Hadi bakalım güzel bir şey gelsin. Gnar, Gnabry F C Barcelona. Ve Giant Erling Braut Haaland geldi. Erling Haaland ve Atletico Madrid on bir, ilk on bir. Oblak, Griezmann filan. Güzel şeyler geldi bu paketten. Yine göstermeyi unuttum. Şöyle açayım.
Hadi bir şey bekliyoruz bu iki karttan. Lionel Messi. Güzel. Ee, Allah iki tane çektim. Eden Hazard. Eden Hazard. Kaptan Coates. Sporting Lisbon'dan. Kai Havertz. Chelsea. Hadi inşallah güzel bir şeydir. Titan David Alaba. Real Madrid. Şöyle göstereyim. Ve Poznan takım forma. Diğerine de geçiyoruz. Yine hep göstermeyi unutuyorum. Haydi inşallah güzel şeyler çıkar. Ademir. Orta sahadan Kostic. Son olarak kaptan pa, kaptan kartı Payet. Son olarak dedim nedense. Hatta şunu şuraya koyalım. Mike Mike'dan Milan'dan ve Top Master Kylian Mbappe çıktı. Arkadaşlar bağlam bağıramıyorum şu anda ba- balkondayım diye. Yani çok sevindim şu anda. İlk kart açılışı videosunda uzun zamandan sonra Top Master çıkması çok güzel oldu. Ve Ajax forması da geldi arkadaşlar. Uf, şu parıltıya bak. Müthiş. iki bin yirmi üçün Top Master'ı çok güzel ya. Çok seviyorum. Arkadaşlar çok güzel video oldu. Ye- yeni tekrardan artık yine videolar atmaya devam edeceğim. Yine başlayacağım. Eskiden arda arda hep videolar çekiyorum. Yine başlayacağım. Bugünlük bu kadardı. Top Master Mbappe çıktı güzellerden. Giant'lardan Erling Haaland çıktı şöyle. Başka Game Changer Eriksen çıktı. Bu üçü çıkanlardan en iyisi sanırım. Hatırladığıma göre. Böyleydi video arkadaşlar. Son kez bunları bir göstereyim arda arda yan yana. Şöyle üç tane güzel kart çıktı. Bence çok güzel video oldu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Ee, yorumlar açıksa yorum yapabilirsiniz. Ee, o zaman görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.